Arkadaşlar şimdi size bir oyun oynayacağız. 3 tur yapacağız. Sizce kim kazanır? Hadi. Bekliyoruz. Siz ilk önce yazın. Sonra biz oyuna başlayacağız. Bekliyoruz. Arkadaşlar yazdıysanız şimdi başlayabiliriz. Aç.
Başlıyorum.
Hadi.
Ya sen de.
Ben yapıyorum. Gözükelim ya. Neyse. Bu benim. Bas, bas be.
Ay arkadaşlar çok korkuyorum.
Hadi 3 tur yapacağız.
Arkadaşlar.
Hadi.
Aa, arkadaşlar kaybettim ya.
Hadi 1-0 yeniyorum. Aç şunu. Ben başlıyorum. Hadi. Aa, 1-1 dur. Son. Son. Son.
Sıra bende.
Hadi lan. İnşallah sen. Ay sıkıntı. Yap. Az. Ay bunu yapsam.
Tut biraz.
Ya hayır ya.
2-1. Arkadaşlar ben kazandım.
Ya
Her zaman Fenerbahçe çocuğu kazanmıştır.
Ben başta şimdi ne alakası var?
Alakası çok. Çünkü Fenerliyim ben lan. Arkadaşlar. Fener Cimbom havlama.
Tipine tükürdüm.
Sensin o.
Hadi. Tamam 3 tur daha atalım hadi hadi.
Hop. Başladım.
Bunu göstereyim. İnşallah bak bu gibi.
Bu gibi değil. Aa, 3-1.
Ya of.
3-1.
Hadi.
İki tur kaldı. 3-2.
<laughs> Of. Tut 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 tut. Oğlum tut şunu.
Arkadaşlar. Aa, 4-2.
Yendi beni.
Son bir tur. Son bir tur. 4.
Oğlum yapmamıza gerek yok ki. Sen zaten 4-3 ben kazansam da sen 4-3 yeneceksin.
Ben yendim o zaman. Her zaman.
Çiçi.
<laughs> Neyse arkadaşlar bay bay.